Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası A Y T Fizik birinci modülünün sekizinci testiyle beraberiz. Konu başlığımız ivmeli harekette konum zaman grafiği. Birinci soruyla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sorunun çözümüne geçmeden önce değerli arkadaşlar burada bazı bilgilerle ilgili size hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Şimdi konum zaman grafiği. Konum zaman grafiklerini yorumlayabilmek için ben burada arkadaşlar size iki tane örnek olarak grafik çizeceğim. Ve konum zaman grafiklerini bu grafikler üzerinden yorumlamanızı isteyeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar burası X, burası T, burası X, burası T. Şimdi iki tane K harfi çizeceğim. Bir tanesi şöyle dikleşen K, yani ben buna genç K diyorum. Şurası da kapanan bir K harfi. Daha çok C'ye benzeyen ama yaşlı K dediğimiz. Burası genç K arkadaşlar. Genç K. Bu da yaşlı K grafiği. Şimdi genç olan adam hızlıdır, hareketlidir, dinamiktir. Dolayısıyla siz bu X T grafiklerinde, yani konum zaman grafiklerinde, X T grafiklerinde böyle bir şey gördüğünüz zaman bu hızlanmayı ifade eder. Genç K hızlanma grafiğidir arkadaşlar. Hızlanma. Yaşlı K grafiği ise yavaşlama grafiği. Tamam mı arkadaşlar? Bunu kodluyoruz. Yavaşlama. Şimdi bunun hangi yönde olduğunu ifade etmek için de şu kolun ucuna bir ok çizdiniz. Yukarıyı gösteriyor. Demek ki bu artı yönde hızlanmayı gösterir. Yani bir bu şekil bir şekil gördüğümüzde bu artı yönde hızlanma. Şu eksi yönde hızlanma. Bakın tamam hızlanma genç K. Buradaki X T grafiğinde arkadaşlar bakın yukarıyı gösteriyor. Artı yönde yavaşlama. Çünkü yaşlı kaydı bu. Bu da arkadaşlar eksi yönde yavaşlamayı ifade eder. Şimdi bunları kodladıktan sonra grafiğimize geçebiliriz. Bakınız. Şimdi burası ucuna ok çiziyorum. Grafiğin şu kısmına dikkat edin. Neye benziyor? Şu grafiğin bu üst tarafına benzemiyor mu? Artı yönde hızlanan. Şuna bir ok çiziyorum. Yukarıyı gösteriyor. Artı. Yaşlı K'nın üst kolu yavaşlayan. Artı yönde yavaşlayan. Eksi çiz, bakın aşağıyı gösteriyor. Eksi yönde hızlanan. Bakınız genç K'nın alt kolu. Şurası arkadaşlar eksi yönde yavaşlayan eksi K'nın, yaşlı K'nın alt kolu. Bu durumda arkadaşlar e, ha, bu diyor otomobil hangi aralıklarda hızlanmıştır? Bir aralığında artı yönde hızlanan, bir de üç aralığında eksi yönde hızlanan. Cevabımız bir ve üç olur. Burada bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Eğer arkadaşlar şöyle işaretin değiştiği noktalarda bakınız, e, şu dolguyu boşaltayım burayı da arkadaşlar. Şöyle e, şunu alalım.
Bakınız şöyle kavis noktaları gördüğümüz zaman biz hemen ne diye burayı yorumlayacağız? Buralarda arkadaşlar demek ki e, yön değişikliği olmuştur. Bu şekilde düşüneceğiz. Buralarda yön değişikliği olmuştur diyeceğiz. Nedir o kavis noktaları? Şurayı beceremedim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Yani siz şöyle bir şey gördünüz konum zamanda ya da şöyle bir şey ya da şöyle sivri bir şey ya da böyle bir şey. Bakınız artı yönde giderken nereye döndü? Eksi yöne. Artı iken eksi. Burası kavis noktasıdır. Eksi yönde giderken artı yöne gitti. Bu kavis noktasıdır. Artı yönde giderken eksi yöne döndü. Burası kavis noktasıdır. Eksi yöne giderken artı yöne döndü. Burası kavis noktadır. Bu kavis noktalarını gördü, gördüğünüz zaman burada yön değişikliği olmuştur deriz arkadaşlar. Peki. İkinci sorumuza geçelim. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketlinin sıfır otuz saniye aralığında yer değiştirmesinin büyüklüğü. Yer değiştirme arkadaşlar işte koordinat eksenini çizersem harekete nereden başladı? sıfır. Sıfırdan nereye gitti arkadaşlar? kırka gitti. Şurası artı kırk olsun. Sonra sıfıra geri gelmiş. Eksi kırka tekrar gelmiş. Şimdi ne yaptı bu? Sıfırdan kırka gitti. Nasıl? Artı yönde yavaşlayan. Eksi yönde hızlanan. Eksi yönde yavaşlayan. Peki bunu sormuyor bize. Tabi bir de kavis noktası var. Burada da yön değişikliği olmuştur. Şimdi ne yaptı bu hareketli? Sıfırdan kırka gitti. kırktan sıfıra geldi. Sonra sıfırdan eksi kırka. Yer değiştirme nedir? İlk başladığı yerden son gittiği yere çizilen en kısa mesafedir. Dolayısıyla yer değiştirmemiz eksi kırk, yani büyüklük olarak kırk metre deriz arkadaşlar. Peki soru üç. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan otomobilin sıfır on beş saniye aralığında aldığı yol. Aldığı yol gittiği bütün yörüngelerin toplamıdır arkadaşlar. Ne yapmış? İşte sıfırdan başlamış. Nereye gitmiş? Artı yirmiye. Sonra artı kırka gitmiş. Sonra dönmüş tekrar yirmiye. Yani ne yaptı? Sıfırdan yirmiye. yirmiden kırka. kırktan tekrar yirmiye. E ilk harekete başladığı yer bu. Son burası. Baştan sona çizdiğimiz vektör bize yer değiştirmeyi verir. Ama bize yer değiştirmeyi sormuyor. Bize alınan yolu soruyor. Alınan yol şudur arkadaşlar. yirmi burada gitti. yirmi burada gitti. kırk. yirmi de burada altmış. Dolayısıyla cevabımız C. Yer değiştirmeyi sorsaydı yirmi olurdu. Peki birinci soruda sorduğu şeyi bir tekrar edecek olursak. Bakın ucuna ok çizdim. Nereye gösteriyor? Yukarıyı. Artı yönde. Nereye gösteriyor? Yukarıyı. Artı yönde. Nereye gösteriyor? Aşağıyı. Eksi yönde. Kavis noktası var mı? Var. Burası kavis. Demek ki burada ne olmuştur? Yön değişikliği olmuştur. Bu arada artı yönde genç K'nın üst kolu hızlanan.
Yaşlı K'nın üst kolu artı yönde yavaşlayan oldu burası. Eksi yönde bakınız genç K'nın alt kolu hızlanan. Bu şekilde grafiği de yorumlamış olduk. Peki dördüncü soru. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan hareketli hangi anlarda yön değiştirmiştir? Bakınız artı yönde hızlanan, artı yönde sabit hızlı, artı yönde yavaşlayan. Eksi yönde yavaşlayan kavis noktasını yakaladık. Bu arada işaret değişti. Zaten işaretin değiştiği noktalarda kavis olur. Dolayısıyla üç T'de yön değişikliği olmuştur. Sonra eksi yönde sabit hızlı. İşaret bir tek yerde değişmiş. Bir tek yerde kavis var. O da üç T anı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Soru beş. K L M araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi araçların T sıfır anında e, kesinlikle bir ilk hızı vardır? Şimdi bakınız bu ne yapıyor? Artı yönde hızlanan. Şu artı yönde sabit hızlı. Bu da eksi yönde yavaşlayan. Değil mi? Yaşlı K'nın alt kolu. Peki şimdi bunlara bakalım. Bir aracın ilk hızı sıfırken hızlanabilir. Demek ki ilk hızı sıfır olmayabilir. Ama bir hareketli T sıfır anından, yani süre sıfırken sabit hızlı. Demek ki bir araç sıfır anında bile T eşittir sıfır anında V gibi bir hıza sahipse demek ki bunun kesinlikle bir ilk hızı vardır. Peki şu ne yapmış? Eksi yönde yavaşlayan. Bir hareketin yavaşlaması için kesinlikle bir T sıfır anında, yani harekete e, neyle başlaması lazım? Bir ilk hızla başlaması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız L ve M olur. D seçeneği cevabımız. Soru altı. Buna göre hangi zaman aralıklarında araçlar aynı yönde hareket etmektedir? Bu konum zaman grafiğine göre. Bakınız. Yukarı gösteriyor artı, yukarıyı gösteriyor artı. Demek ki aynı yönde. Bir de aynı yönde hareket ediyorlar. Devam edelim. K eksi yönde giderken aşağı, L yukarı zıt yönde. Demek ki ne olmayacak arkadaşlar? üç şey iki pardon olmayacak. Orayı yanlış çizdik. iki olmayacak şıklarda. Peki L aşağı eksi yönde, K aşağı eksi yönde. Aynı yönde. Dolayısıyla üç de olacak. Dolayısıyla cevabımız C bulduk. E diğerine bakalım. Yeşil eksi yönde, yani L aşağı yönde, K yukarı yönde. biri artı biri eksi zıt yönde olur. Bu durumda cevabımız bir ve üçüncü bölgelerde aynı yönde hareket ediyorlar diyebiliriz. Soru yedi. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan otomobil hangi aralıklarda durmaktadır? Bir hareketli duruyorsa arkadaşlar hızı sıfırdır. Konum değişikliği yapmaz. Çünkü eğer bir hızı varsa geçen süre içerisinde bir yer değişikliği yapması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar üç anında konumu değişmiyor.
E, duruyor. Hızı sıfırdır. Bir de beş anında zaten sıfır konumunda ve konumu değişmiyor. Yani şöyle diyebiliriz. Bakın zaman geçmesine rağmen konum sabit. Zaman geçmesine rağmen konum sabit. Cevabımız arkadaşlar üç ve beş yani E seçeneği olur. Şimdi tabii şunu da isterseniz yine tekrar edelim. Okun ucu yukarı gösteriyorsa art. Genç K'nın üst kolu artı yönde hızlanan. Ok yukarı artı yönde sabit hızlı. Şurası sıfır. Ne artı ne eksi. Çünkü ne aşağıyı ne yukarıyı gösteriyor. Demek ki yer değişikliği yok. Hız sıfır. Eksi yönde hızlanan. Eksi yönde hızlanan. Burada da sıfır diyebilirdik arkadaşlar. Soru sekiz. Konum zaman grafiği şekildeki gibi olan araç hangi zaman aralığında yavaşlamaktadır? Bakınız artı yönde yaşlı K'nın üst kolu. İsterseniz onu bir daha burada hatırlatma maksadıyla çizebilirim arkadaşlar. Konum zaman çizmiştik iki tane. Bir tanesi genç K diye ifade ettiğimiz, bir tanesi de yaşlı K diye ifade ettiğimiz. Eğer grafiğimiz şöyle, şöyle kollara sahipse hızlanan, böyle kollara sahipse yavaşlayan. Yukarıyı gösteriyorsa artı yönde hızlanan, eksi yönde hızlanan, artı yönde yavaşlayan, eksi yönde yavaşlayan. Şimdi buna bakın bir. Nereye benziyor arkadaşlar? Şuraya benziyor. Artı yönde, pardon, <laughs> oraya hiç benzemiyor. Şuraya benziyor. Artı yönde yavaşlayan. E zaten yavaşlama istemişti. O zaman şıklarda biri arayacağız. Şurası arkadaşlar bakınız artı yönde hızlanan. Artı yönde hızlanan. Bu aradığımız şey değildir. iki. Olmayacak. Zaten yok. Eksi yönde yavaşlayan. Bakınız şuraya benziyor. Eksi yönde yavaşlayan. Dolayısıyla bu da aradığımız şeydir. üç. Tamam. Cevabı bulduk zaten. Peki diğerine de bakalım arkadaşlar. Dördüncüsü de eksi yönde hızlanan. Bakınız şuraya benziyor. Dolayısıyla bize yavaşlamaları sormuştu. bir ve üçüncü bölgelerde yavaşlıyordur. Cevabımız D seçeneği olur. Doğrusal bir yolda durgun halden sabit ivme ile harekete geçen bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. beşinci saniyedeki hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi sevgili arkadaşlar ilk hızımız ne kadarmış? sıfır. Peki beş saniyede bu hareketli ne yapıyor? Artı yönde hızlanıyor. Peki beş saniyede ne kadar e, yer değiştirmiş? altmış metre. Ve bu ivmeli hareketmiş. İvmeli harekette alınan yolu şu şekilde bulabiliriz. ondan altmışa gittiğine göre demek ki yer değiştirmesi elli. Eşittir bir bölü iki. İvmeyi bilmiyoruz. Saniye beş. beşin karesi yirmi beş. Şöyle şu gittiği zaman iki. Dolayısıyla ivmemiz iki ile ikinin çarpımı dört metre bölü saniye kare olur. Bu ne demek? Bu hareketli her saniye hızını dört arttırıyor. Zaten ilk hızı sıfırdı. O zaman bir saniye geçtiğinde hızı dört olur. Bir saniye daha geçtiğinde hızı sekiz olur. Bir saniye daha geçtiğinde hızı on iki olur. Bir saniye daha geçtiğinde on beş olur.
Olmaz, on altı olur. Dörder dörder artırıyorum çünkü. Bir saniye daha geçtiğinde hızı yirmi olur. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız E seçeneği. Veya şöyle deriz. Hız eşittir A çarpı T'den, ilk hız olmadığı için ivmemiz dört. Geçen zaman beş. beş kere dört. Hızımız yirmi metre bölü saniye olur arkadaşlar. Peki. sekizinci soru, dokuzuncu sorudan onuncu soruya geçiyoruz. Şimdi sorumuz şu şekilde. K L M araçlarının konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında araçların ortalama hızları arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, ortalama hız nedir? Toplam yer değiştirme bölü zaman. Peki hepsi için geçen zamanlar aynı. T. Zaten sıfır T aralığında demiş. Bu aynı. Değil mi? O zaman ne belirler? Ortalama hızı yer değiştirme. Bu sıfırdan x'e gelmiş. Bunun yer değiştirmesi x. Sıfırdan x'e gelmiş yer değiştirmesi x. Sıfırdan x'e gelmiş yer değiştirmemiz x. Dolayısıyla üçünde de delta x eşit delta t eşit. Dolayısıyla ortalama hızlar da eşit diyebiliriz. Soru on bir. Konum zaman grafiği şekildeki olan araç düzgün yavaşlayarak on saniyede durmuştur. Aracın T sıfır anındaki hızı nedir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi biz bir hız zaman grafiği çizelim. V T grafiği. V T. Şimdi bu harekette arkadaşlar ne yapmış? Düzgün yavaşlamış. Düzgün yavaşlayarak on saniyede durmuş. Evet, grafiğimiz tam olarak böyle. on saniye. Peki bu arada ne kadar yol almış? Yer değiştirmiş veya kırk metre. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan, yani burası kırk olacak. Peki ilk hızımız ne bilmiyoruz. Buranın alanı kırk olduğuna göre üçgenin alanı nedir? İki dik kenarın çarpımının yarısı. Yani V sıfır çarpı on bölü iki eşittir kırk olması lazım. Bu ile bu gittiğinde ilk hız eşittir sekiz metre bölü saniye olur. Cevabımız D seçeneği olur. Soru on iki. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Bu aracın ortalama hızının büyüklüğü sıfır iki T aralığında sıfır iki T aralığında on metre bölü saniye olduğuna göre aracın T anındaki hızı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ortalama hızı ne kadarmış? on metre bölü saniye. Ortalama hız eşittir toplam yer değiştirme bölü zaman. Peki şimdi ortalama hızı yazalım. on eşittir. Toplam yer değiştirmemiz ne kadar? elli bölü. Geçen zaman arkadaşlar toplam iki T.
Şöyle şu gittiğinde burada ne kalır? beş. iki t eşittir beş ise t eşittir beş bölü iki saniye olur. Burası beş bölü iki. Peki değerli arkadaşlar. Burada ne yapmış? Sabit hızlı. Sabit hızlı gittiğine göre x eşittir v çarpı t'den otuz metreyi beş bölü iki saniyede almış. Buyla bunu sadeleştirecek. altı v eşittir on iki metre bölü saniye. Cevabımız B seçeneği olur. Soru on üç. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi zaman aralıklarında aracın ivme vektörü ile hız vektörü aynı yönlüdür? Burada arkadaşlar bir hız zaman grafiği bir de ivme zaman grafiği çizelim. Şu ilk çizeceğimiz hız zaman grafiği olsun. Şu da bizim ivme zaman grafiğimiz olsun değerli arkadaşlar. Şu V T, bu da A T. Şimdi yazıyoruz bakınız. Eksi yönde yavaşlayan. Eksi yönde yavaşlıyorsa arkadaşlar, eksi yönde yavaşlıyorsa demek ki eksi bir hızı vardır ve zaman eksenine yaklaşıyordur. Çünkü e, hız zaman grafiğinde zaman ekseninde yaklaşma yavaşlama anlamına gelir. Sonra artı yönde hızlanma. Zaman ekseninden uzaklaşacağız ve artı yönde. Sonra eksi, pardon, artı yönde yavaşlama. Artı yönde yavaşlama. Sonra eksi yönde hızlanma. Eksi yönde hızlanma. Şimdi şurada noktaları da belirtelim. Şurası iki T, şurası üç T, şurası da değerli arkadaşlar dört T olur. Şimdi burada bir şey daha dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız. Burada işaret eksi iken artı oldu. Kavis noktası. Burada yön değişikliği. Yani burası. Demek ki konum zaman grafiğindeki kavis noktaları, yani işaretin değiştiği noktalarda grafik hız e, zaman grafiğinde ise zaman eksenini kestiği noktalarda yön değişikliği. Konum zamanda yön değişikliği, hız zamanda zaman eksenini kestiği noktalar. Şimdi konum zamanda biz işaretleri yukarı artı aşağı eksi diyorduk. Ama konum hız zamanda şöyle diyoruz. Zaman ekseninin altı eksi işarettir. Üstü artı, üstü artı, altı eksi işarettir. Şimdi biz bir de ivme zaman grafiğini çizelim. Bakınız. Bu ivme. Önce ivmeyi ifade edelim. İvme eşittir hızdaki değişim bölü zamandır. Yani ne yapıyoruz? Vektörel olarak son hızdan ilk hızı çıkarıp zamana bölüyoruz. Yalnız burada dikkat, büyükten küçüğü demiyoruz. Büyük, sondan ilki. Şimdi bakalım.
Eksi V'den sıfıra gelmiş. Mesela birinci aralık için düşünelim. Son hız ne? sıfır. İlk hız, tabi formülden gelen eksi. İlk hızımız da eksi V. Bölü geçen zaman. Burası ne oldu? V bölü T. Demek ki ilk durumda ivmemiz artıymış. T zaman aralığı. Peki bu doğrunun devamı değil midir? Aynı doğru olduğuna göre o zaman ben yine buraya artı yazabilirim. Ya da yine aynı şeyi yaparım. Şuraya V derim. Bakın ikinci durum için. Son hız V, ilk hız sıfır. Değil mi? Bölü T. Yine V bölü T olur yani. Birincisiyle aynı. Çünkü zaten şunu gördüyseniz arkadaşlar bakınız şu grafik aynen devam ediyor. Eğimi değişmiyor. Demek ki aynı ivmeye sahip. Peki diğerine bakalım. Mesela şuraya bakın. Buradaki ivmeyi bulmaya çalışırsak bu A bir olsun. Burası A iki. Şimdi A üçü bulmaya çalışalım. Bakın son hızımız ne oldu? sıfır. İlk hızımız ne? V bölü geçen zaman delta t. Bu sefer eksi oldu ivmemiz. Bu durumda şu aradaki ivmemiz arkadaşlar eksi oldu. Üstteki artıydı. Peki aynı mantıkla az önceki gibi bu doğrunun devamı değil midir? Evet, demek ki oradaki ivmede ne olur? Aşağıda eksi olur. Şimdi bunu başka bir yöntemle de birazdan anlatacağım. Şimdi önce işaretlerini görelim. Bakın zaman ekseninin üstü artı, artı, eksi, eksi. Şimdi hangi zaman aralıklarında hız ve ivme vektörü aynı yönlüdür? Bakın birinci aralıkta hız eksi iken ivme artı. İkinci aralıkta hız artı iken ivme artı. İki aradığımız şeydir. Üçüncü aralıkta hız artı iken ivme eksi. Dördüncü aralıkta hız eksi iken ivme eksi. Demek ki ne oldu arkadaşlar? iki ve dört aralıklarında bunlar e, aynı işaretlidir deriz. Bu arada arkadaşlar şu e, eğim olayını şöyle de aslında yani hızdan ivmeye geçerken şöyle de bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakınız. Mesela e, şurayı koordinat ekseninin tam, ya şu çember olayını bir türlü çizemedim de e, şöyle mi yapmak lazım? Dolgu yok. Evet. E, rengi de ne yapalım? E, beyaz değil de mavi olsun. Bakayım. Evet. Biraz da inceltirsem herhalde olacak. Şöyle bir yapayım. Bakınız arkadaşlar, şunu koordinat ekseninin merkezine yerleştirirsem. Hatta rengi, aa, evet bol bulduk. Rengi de değiştirelim arkadaşlar. Değiştiremiyorum. Bilemiyorum niye. Evet, neyse arkadaşlar, çok da e, zamanınızı almamak adına e, uğraşmayayım isterseniz. E, son bir deneme yapayım. Bakayım. Evet, başardım en sonunda. Şimdi bakınız bunu arkadaşlar, bu e, grafiği şöyle doğru şeklinde koordinat ekseninin merkezine yerleştirdik. Tamam mı? Bakınız şu siyah çizgi şöyle değil mi? Tam koordinat ekseninin merkezine yerleştirdiğimiz zaman birim çemberi düşünün.
Bu doğru. Birim çemberin hangi bölgesine düşüyor? Birinci bölgesi. Uzantısı üçüncü bölge. Bu bölgede tanjant nedir? Artıdır. Bakınız o yüzden ivme artı çıktı. Burayı sonra ikinci kısmı, bakın şurayı koordinat ekseninin merkezine yerleştirirseniz, koordinat ekseninin merkezine yerleştirirseniz, bakınız siyah çizgiye dikkat ettiniz mi? Doğruya. Şu doğruyu çizdiğim zaman, yani şuradaki doğruyu çizdiğim zaman nereye düşüyor? İkinci ve dördüncü bölge. Buralarda tanjant eksidir. Dolayısıyla ivmemiz ne çıkmıştı? Eksi çıkmıştı. Bu şekilde de bir yorum mümkündür arkadaşlar. Peki on dördüncü soru. Ee, K V L araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi konum zaman grafiği aslında şekil üzerinde ne varsa bize olayı izah eder. Birinci aralıkta araçlar birbirinden uzaklaşıyor. Bakın aralarındaki mesafe şu kadar başta. Sonra biraz arttı. Sonra biraz daha arttı. Tam T anında dikkat ediniz. Çok arttı. Dolayısıyla e, bunlar uzaklaşmaktadır. Doğru. İkinci aralıkta araçlar arasındaki uzaklık önce artar, sonra azalır demiş. Önce artar, sonra azalır. Bakalım arkadaşlar iki birimdi değil mi? Sonra arttı. Bakınız. Önce arttı. Şimdi artıyor. Bakınız biraz azaldı. Tekrar iki birime düştü. Yani aralarındaki uzaklık iki birimdi. Sonra iki birimden daha büyük bir mesafe. Sonra tekrar iki birime düştü. Dolayısıyla önce artar sonra azalır. Son durum üçüncü aralıkta araçlar birbirine yaklaşmaktadır. Bakalım araçlar arasındaki mesafe, şunu rengini değiştirerek göstereyim bunda. Bakınız iki birimden biraz az. Azaldı mesafe. Biraz daha azaldı. Gittikçe azaldı. Bunlar galiba birbirine yaklaşıyor arkadaşlar. Cevabımız ne olur? E seçeneği olur. Üçü de doğru. Soru on beş. K V L araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bunların ucuna art ok işareti koyduğumuzda ikisi de yukarı gösteriyor. Artı. Peki bunlar neydi? Yaşlı K'nın üst kolu. Bu da yavaşlıyor. Artı yönde bu da yavaşlıyor. Peki araçlar yavaşlamaktadır. Evet, kesinlikle doğru. Emin olduğumuz şey bu. Ee, sonra iki T anda hızları sıfırdır. Şimdi bizim iki anda hızlarını sıfır diyebilmemiz için şu doğrusallığı görmemiz lazım. Konum değişikliğinin olmaması. Ama grafikler tam iki T anda bittiği için bu iki T'den sonra hızlanmış mı, yavaşlamış mı, doğrusal mı gitmiş, onunla ilgili net bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunu diyemeyiz. İvmeleri eşit büyüklüğüdür. Şimdi ikisi de yavaşlıyor. iki T süre boyunca. Tamam mı? Şimdi ben bir hız zaman grafiği çizeyim mesela.
Evet. Şöyle düzgün çizemedim arkadaşlar. Şunu bir yok edeyim. Şöyle bir hız zaman grafiği çizmeye çalışayım. Bakınız ikisi de yavaşlıyor. iki T anına kadar. Şöyle diyelim. Mesela birinin hızı V olsun. Birinin hızı iki V olsun. Veya başka bir şey. Bu da iki T süre sonra iki T'ye kadar yavaşlıyor. Bu da iki T. Şimdi biz bu ikisinin eğimi yani hızı eşit değil, zaten almadık. Peki ivmeleri eşittir diyebilir miyiz? Birinin ivmesi iki V bölü iki T'den, şununki eğer A dersek şunun ne olur? A bölü iki olur. E, ikisi de birim çemberin arkadaşlar. Bakınız birim çemberi aldığımızda bu doğrular ikinci, dolayısıyla dördüncü bölge yani eksi. Evet, ikisinin ivmesi eksi ama ivmelerinin büyüklükleri hakkında bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla kesin olan ikisinin yavaşladığıdır. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, bu testte biraz da konuyu pekiştirmek adına biraz konu anlatımlı gibi oldu ama önemli mevzulardan bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun.